Merhaba arkadaşlar, ben Mert Erkal. Dijital Pazarlama Notları'nın yüz kırk dokuzuncu bölümüne hoş geldiniz. S E O uzmanlarının ChatGPT'yi kullanım, kullanım, e, kullanmakta güçlük çekip çekmeyeceklerine dair çok fazla soru geliyor bana. E, aslında tabii ki daha önce de söylediğim gibi yüzde yüz, e, ChatGPT'nin vermiş olduğu sonuçlara bel bağlamamak gerekiyor ama yine de hali hazırda kullanabileceğimiz yöntemler var. E, bunlardan bir tanesi örneğin içerik üretirken, e, ChatGPT'den yararlanmak. Tabii ki yine burada daha önce de söylediğim gibi ChatGPT'nin bize vermiş olduğu sonuçları olduğu gibi sitemize kullanmak yerine bunları bir asistan gibi, e, bize içerik üretmekte yardımcı olan bir ara-, araç gibi düşünmekte fayda var. E, en azından bu şekilde daha verimli bir şekilde kullanmamız mümkün olabilir. Bir başka yöntem keyword araştırması olabilir. Örneğin, e, ekranda görmüş olduğunuz üzere bir pet shop, yani evcil hayvan sitesi için içerik fikirleri ya da kategori fikirleri üretmesini istediğinizde bunları size verebiliyor. Şu an için Türkçe sonuçlarda çok da başarılı değil açık arkadaşlar, onu söylemem lazım. O yüzden Türkçe sonuçlarda pek, e, iç açıcı sonuçlarla karşılaşmayabilirsiniz. E, İngilizce için ama gerçekten ilginç bazı fikirler verebiliyor. Örneğin kripto para bloğum olduğunu ve, e, iki bin yirmi üç için bir içerik stratejisi oluşturmam, e, gerektiğini söylediğimde kendisi bana pekala gayet güzel, mantıklı, e, bir içerik stratejisi, e, ya da içerik fikirleri verebiliyor. Bir başka kullanım yöntemi, e, kullanıcıların yaptıkları aramaların, e, arkasında yatan sebepleri keşfetmek. E, search intent diye geçiyor İngilizcesi. Örneğin, e, banka kredisinin arkasında yatan gerekçeler ne olabilir? Yani banka kredisi arayan bir kullanıcı neyi, e, düşünüyordur şeklinde bir soru sorduğunuzda pekala bununla ilgili de akıl yürütebiliyor. E, diğer bir kullanım alanı ise, e, blog yazı başlıkları ile ilgili ger-, gerçekten işe yarayan, ilginç, orijinal, e, başlıklar üretebilmesi. Bu amaçla da kullanabilirsiniz. Meta description konusunda da fena değil. Yine Türkçe sonuçlarda çok başarılı değil bu arada. Hem başlıklar hem açıklamalar konusunda ama İngilizce'de gerçekten işe yarayan başlıklar ve açıklamalar oluşturabiliyor. Bir başka kullanım alanı ise, e, Google Analytics gibi bir takım platformlarda, e, kullanılması gereken filtrelemeler vesaire gibi konularda yine gayet başarılı bir şekilde iş yapabiliyor. Örneğin şu an ekranda görmüş olduğunuz yazıda böyle bir uygulamayı görebiliyorsunuz.
E, ayrıca yine farklı kanallardan e, ChatGPT ile ilgili çok ilginç S E O uygulamalarına şahitlik etmekteyiz. Ben de bunları sizler için derliyorum. Hatta bununla ilgili e, bir yeni blog açtım. E, burada Medium blogunda sizler için bunları derlemeye başladım. Arzu ederseniz bu e, Medium blogunu da takip ederek ChatGPT'nin farklı uygulama alanları ile ilgili bilgi sahibi olabilirsiniz. Evet, e, bu hafta yapılan bir açıklamaya göre Google e, hem faydalı içerik algoritma güncellemesini hem link spam algoritma güncellemesini <clears throat> bu hafta itibariyle tamamladı. Peki sular duruldu mu? Yani sıralamalarda bir değişiklik gözleniyor mu? Hayır, e, bilakis sıralamalarda inanılmaz bir e, değişim gözlemleniyor. Örneğin şu anda ekranda görmüş olduğunuz SEMrush'ın sensör aracından aldığım bir veri. Bu araç sürekli belli arama sorgularını yaparak sıralamalardaki dalgalanmaları e, keşfediyor. Örneğin şu an ekranda gördüğünüz üzere Amerika'daki mobil sonuçlarda yedi nokta üç e, vermiş e, sıralama değişim şey oranını. Bu o en yüksek orana yakın bir e, sıralama değişimi anlamına geliyor. Dolayısıyla aslında bu güncellemeler tamamlanmış olsa da sıralamalardaki dalgalanmalar devam ediyor diyebiliriz. Bununla yaşamaya alışmamız gerekiyor açıkçası. Bundan sonra Google bize e, rahat bir gün yüzü göstermeyecek gibi gözüküyor. Evet, e, az önce size ChatGPT'den bahsetmiştim. Biliyorsunuz şimdiye kadar Google sözcüleri yapay zeka ile içerik e, üretmenin sakıncalarından, Google'un bunu algılayabileceğinden, bunun kesinlikle yasak olduğundan bahsediyorken bir anda bir e, anında bir <laughs> U dönüş dercesine bir açıklama geldi Google sözcülerinden Dennis Sullivan'dan. Yapay zeka ile üretilmiş içeriği biz kesinlikle yasaklamıyoruz. Eğer insanlar için faydalı olacaksa bu içerik, pekala biz yapay zeka ile üretilmiş bir içeriği kabul edebiliriz minvalinde bir açıklama. İlginç geldi bana bu. Sonra biraz düşününce e, Doktor Meyer Haynes'in bir tweetine denk geldim. E, DeepMind isimli bir başka yapay zeka aracı var. Onun Sparrow e, yapay zeka üreticisi firma var. Onun Sparrow isimli e, ChatGPT muadili diyebileceğimiz bir aracı yakın gelecekte e, yani iki bin yirmi üç yılı içerisinde Google tarafından devreye alınacakmış. Bununla ilgili bir takım e, bilgiler paylaşılmaya başlanmış. Dolayısıyla muhtemelen e, bu yapay zeka rüzgarına Google'da kayıtsız kalamayacak ve bu konuda biraz esneyecek e, diye düşünebiliriz.
Evet, ChatGPT'den konuşuyorken OpenAI'nin, yani ChatGPT'nin geliştiricisi firmanın ücretli bir ChatGPT üzerinde çalışmakta olduğunu da bildirmem lazım. Şu an ekranda görmüş olduğunuz bir Google formu. Bu form üzerinden ChatGPT Professional, yani profesyonel ya da ücretli sürümün bekleme listesine dahil olabiliyorsunuz. Linkini Medium blogumda sizlerle paylaştım. Arzu ederseniz siz de bu listeyi doldurarak ChatGPT'nin ücretli versiyonu için bekleme listesine dahil olabilirsiniz. Evet, biliyorsunuz Google geçtiğimiz yıl çok sayıda ürün inceleme sitelerini önceliklendiren algoritma güncellemeleri gerçekleştirdi. Burada ürün inceleme sitelerinde eğer birden fazla tedarikçiye link vermek gibi bir opsiyonunuz varsa bunun sıralamada bir parça avantaj sağlayabileceğine dair bir Google açıklaması geldi bu hafta. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bilmiyorum biliyor musunuz ama Google'un bir S E O vaka analizi sayfası var. iki bin on dokuz yılından beri aktif ancak son birkaç yıldır <laughs> pek güncelleme olmamış. Bu hafta Google sözcülerinden John Mueller'e bu minvalde bir soru geliyor. Yani neden burayı daha sık güncellemiyorsunuz diye. John Mueller de biz bunu güncellerken bile sıralamalarda çok fazla değişim olabiliyor. Ondan dolayı bu bölüm anlamsız oldu bizim açımızdan. Burayı çok sık güncellemiyoruz bu nedenden dolayı şeklinde bir açıklama yapmış. Aslında bu diğer S E O vaka analizleri için de geçerli. Resmin bir bölümüne bakarak başarılı ya da başarısız gibi yargılarda bulunuyoruz. Aslında çok fazla değişken var. Bir anlık fotoğrafa bakarak bir S E O projesinin başarılı olduğunu söylemek bence çok, çok da anlamlı değil. Evet, e, biliyorsunuz her sene İçerik Bulutu'nun e, dijital pazarlama trendleri raporu yayınlanıyor. Bu haftaki, e, bu hafta iki bin yirmi üç için e, rapor yayınlandı. Ben de katılımcılar arasındayım. Birbirinden değerli isimler ilginç e, önerilerini paylaşmışlar. Okumanızı tavsiye ederim. Evet, Pinterest aslında e-ticaret siteleri için e, tabii ki satmakta olduğunuz ürüne göre değişir ama e, e-ticaret siteleri için çok e, büyük bir potansiyel, potansiyel taşıyor diyebiliriz. E, bu yazıda da Pinterest'in e-ticaret siteleri için nasıl kullanabileceğine dair çok güzel e, örnekler paylaşılmış. Belki size de yardımcı olur düşüncesiyle ben de bunu paylaşmak istedim.
Evet, e, bu hafta size tavsiye etmek istediğim bir kitap Çalışma Yaşamını Yeniden Tasarlamak isimli kitap. E, iki Ocak iki bin yirmi üç tarihinde yayımlanmış. E, hibrit çalışma ile ilgili çok güzel önerilerin bulunduğu bir kitap. E, biliyorsunuz pandemiden sonra hibrit çalışma artık standart bir uygulama haline geldi neredeyse. Ve burada da aslında kimse tam olarak ideali bilmiyor. Biraz yaşayarak öğrendiğimiz bir süreç bu. Bu tür kitapları okumanın böyle faydası var. Belki aklımıza gelmeyen farklı yöntemleri bu sayede keşfetmek mümkün olabilir. Evet, umuyorum bu haftaki dijital pazarlama notlarım hoşunuza gitmiştir. Haftaya pazar dijital pazarlama notlarının yeni bölümünde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.